Canlar, cananlar, sevgili dostlarımız. Yeni oyunumuzdan herkese merhaba. Oyunu bilen biliyordur. Bayağı da oynandığı zamanında. Ben de oynamak istemiştim. Sonra da unuttum. Araya başka şeyler girdi. Şimdi oynayacağım. İlk defa oynuyorum. Oyunumuz şöyle. Ben hikaye olarak anlatacağım. Hikayeyi ben kendim uydurdum. Şimdi 30 yaşında bir bilim insanı var. Bu çocuklukta çok şiddet görmüş. Böyle akran şiddeti görmüş, ailesinden şiddeti görmüş. Empati yeteneğini tamamen kaybetmiş ama adam çok zeki. Sonra zamanla okula gitmiş. MIT'yi kazanmış, doktora yapmış, bilmem ne olmuş. Ünlü bir biyolog olmuş. Sonra bakmış ki dünyanın çivisi çıkmış. Yerlere çöp atıyorlar. Terör almış başını gidiyor. Hayvanları öldürüyorlar. Çevreyi yok ediyorlar. Ulan demiş, lanet olsun. Madem bu insanlar demiş kendi kendini yok ediyor. Ben bunların işini biraz hızlandırayım demiş. Sonra bir tane bakteri üretmeye karar vermiş. Oyunumuzu şöyle başlatalım. Bakteriyi seçiyoruz. Ben ilk kolay modda oynayacağım. İlk video olduğu için. İsmini ne yapalım? Sosyopat X. Genetik kodu düzenleyemiyorum. Ücretsiz sürümünü oynadığım için direkt başla diyorum. Şimdi sağ üstte tarih gözüküyor. Güncel tarih. Üstte news yazan yerde dünya ile ilgili haberler geçiyor. Salgını salgın bölgesinden kontrol edebiliyoruz butona basıp. Şimdi bizim ürettiğimiz bakteriyi bir yere atmamız lazım. Ben Mısır'a attım. Tamam. Şimdi buradaki amacımız, ben şöyle bir strateji geliştirdim. Yani birçok işte bu şekilde oynuyor. Şöyle göstereyim. Yayılma hızını bayağı bir yükseltip belirtileri düşük tutacağım. Çünkü hastalık yayılmadan belirtiler ortaya çıkarsa bilim insanları buna aşı üretiyor. O yüzden belirtileri mümkün olduğunca göstermeyeceğim. Ve yeteneklerini, yani bakterimizin yeteneklerini güçlendireceğim. Atıyorum soğuğa karşı direncini artıracağım. Sıcağa karşı direncini artıracağım. İlaçlara karşı, bu ilaçlara karşı gelişmiş ülkelerde daha etkili oluyor.
Biraz bekleyeceğiz şimdi. Hastalık şu an hala 5 kişiye 6 kişiye bulaştı. Sol altta DNA puanımızı görüyorsunuz. Bununla bakterimizi geliştiriyoruz. Şimdi bakterimiz kan yoluyla bulaşıyor. Burada hava yoluyla yayılmayı açacağım. Şu anda 8.000 kişiye bulaştık. Daha çok az. Suyla yayılmayı da açacağım. Arabistan'a da bulaştı. Bakterimiz artık hem havayla hem de suyla yayılmaya başladı. Gördüğünüz gibi 30.000, 40.000, artık 10.000 10.000 kişiye yayılıyor.
Ölüm sayısı 0 olduğu için daha dünyanın haberi yok. Şeyden, bakteriden. Yani insanlar hastalanıyor ama herhangi bir belirti göstermediği için ben soğuk direncini açıyorum. Soğuk direnci kuzey bölgelerine yayılmayı sağlıyor. Amerika'ya gitti. Hindistan'a da bulaştı. Oraya bulaştıysa tamam zaten. Mutasyon olaylarını biraz kapatacağım. Daha henüz keşfetmelerini istemiyorum. Şöyle bir 4-5 milyar kişiye yayıldıktan sonra ölümcüllüğünü açacağım. Hepsini bir anda. Şu an ekvator bölgesinde yayılma yavaş sürüyor. Isıya karşı direnci artıracağım biraz. Oralar sıcak bölgeler olduğu için. Bakalım. Su. Isı direnci. Pardon. 13 puan istiyor. O Çin'e de yayıldı. Japonya'ya da gitti. Isı direncini de geliştirdim. Bir de haplara karşı direnci geliştireceğim. Ya bu gelişmiş Avrupa ülkeleri olsun, Amerika olsun daha dirençli oluyor.
Gördüğünüz gibi Ekvator bölgesi yayılma hızlandı. Isı direncini açtığım için. İran, Kanada, Avrupa'ya da geçti. Oo. Şu an 82 milyon oldu. Neredeyse Türkiye nüfusu kadar insan hastalandı. Burada yayılmada suyla havayı ikiye alacağım. Arabistan, Jordan, Mortingenstraße oldu. Belirtiler. Ne oldu? Yayılma hızı durdu. Niye durdu? Yayılma.
Şu an 2 milyar kişiye bulaştırdık. Hala ölüm yok. DNA puanını bayağı bir biriktireceğim. Bir de ilaç geliştirme var. Yetenekler şu. Yani bunu geliştiriyorum ki laboratuvarda aşı üretmekte zorlansınlar diye. Daha olimpiyat yapıyorlar mutasyonu. Henüz belirti göstermek istemiyor. Afrika Mortingenstraße. <laughs> Orta Doğu gitti. Yayılmayı bayağı hızlı artırdım. Soğuk direncimiz nasıl? Şu neydi? Bakteriyel direnç. Bakterinin kabuğunu kalınlaşır. Tüm iklim koşullarında hayatta kalabilme özelliği sağlar. Şimdi DNA puanımı harcamıyorum. Hastalık tüm dünyaya yayıldıktan sonra bir anda ölümcüllüğünü artıracağım. Yani aşı bulamadan işleri bitmiş olacak. Şu an sıfır ölüm olduğu için daha kimsenin haberi yok. Belirtileri de yok. Sinsi sinsi ilerliyoruz şu anda.
Aşağı yukarı 7 milyar insana bulaştı hastalık. Öksürük belirtisi. Bakalım. Düşür abi. Geliştireceğim. 85. Yayılmaya vermeyeceğim. Yayılma zaten ufak ufak gidiyoruz. Bir saniyenizi alacağım. Geldim. Oyunumuzu ve kanalımızı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Destek olun, abone de olun. Şu uyarıyı gördük. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Basıyoruz abi. Ben buradan yayılmayı düşüreyim. Çünkü zaten herkese bulaştı. Belirtiler. Geliştir abi. Zatüre. Akciğer fibrozu. Organ yetmezliği. Koma. Ver abi. Şimdi ölümlere bakın. 3 milyon 6 milyon kişi öldü. Çin havaalanını kapattı. Tedavi süreci %1. Ölüm 300 bin. Kara vebadan daha iyi yayıyormuş. Yayılma. Belirtiler.
Şu anda 300 milyon kişi öldü dünyada. Çiçek hastalığından daha fazla kişiyi öldürdük şu anda. Dünya üzerindeki çiçek hastalığından. İsveç yok oldu. Olmaya başladı yani. Şu paranoya falan şunlar önemli. Bilim insanları da hastalık bulaştığı için paranoyaklaşıyorlar. Tedavi etmede zorlanıyorlar. Aşağı yukarı dünyanın yarısını öldürdüm. İsilik. İsilik de şey öldükten sonra düşürme. Yani insanlar öldükten sonra bile hastalık yayıyor. Şu anda aşağı yukarı 1 milyar kişi kaldı. 1,5 milyar kişi.
Aşıyı geliştiremesinler diye bakteriyi biraz daha güçlendirdim. DNA'sını karıştırdığınız zaman çözemiyorlar. Daha yavaş sürüyor tedavi süreci. 300 milyon kişi kaldı, aşağı yukarı 300 milyon. 7 milyar kişi öldü. Yani bu saatten sonra şey yapacaklarını sanmıyorum. Tedavi bulacaklarını sanmıyorum. %36'da kaldı. Haberlerde gördüğünüz gibi tüm hükümetler düşüyor. 50 milyon kişi kaldı dünyada. Ukrayna hükümeti düştü. 25 milyon. Bu iş bitmiştir ya. Filipinler hükümeti düştü. Tedavi bile durdu. %35'te kaldı. 9 milyon. Arabistan sokağa çıkma yasağı koymuş. Adam mı kaldı ki koyacaksın? Kim çıkacak sokağa? 7 milyon. Finlandiya hükümeti düştü.
Gördüğünüz gibi hiç bir uçak kalkmıyor artık. Gemileri geçmiyor. Zaten 1 milyon kişi kaldı dünyada. Balkan hükümetleri düşmüş. İspanya cesetleri yakıyor. Şu an kalan 400 bin kişi insanlık tarihinin bitişine tanıklık ediyor. Ellerinde yapacak başka bir şey yok. 5000 kişi kaldı. 4000, 3000, 2000, 1000, 600, 400, 34, bitti. Sosyopat X başarılı bir şekilde dünya üzerindeki tüm yaşamı ortadan kaldırdı. Zafer. 705 günde halletmiştik dünyayı. 7 milyar insanı. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün bir kulaklık almayı düşünüyorum. İnşallah ses seviyemiz daha da güzelleşecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.